Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi.
<laughs> İşte.
<laughs>
Hallice.
Biz de işte karavan yaptık.
Vallahi iyi yapmışsınız ya karavan. Doruk'cum karavan yapılmış. Hazır.
Karavan çekmeye mi gelmiştin?
Tabii karavan avcısı. Karavan avcısı. Şimdi yeni bir programa başlıyoruz. Karavan Avcısı. Ve bugün değil aslında bundan sonra da hep beraber olacağız. Bu maceraya beraber başlıyoruz. Aysun ve Serkan yanımda. Şimdi öncelikle onlardan şeyi öğrenmek istiyoruz. Yani bu karavan macerası nereden çıktı? Nasıl oldu bu iş? Hatta şöyle bir şey, ben önceki programlarında ruhu olan evlerde Serkan ve Aysun'un karavanını çekmek istedim ama bir yıl, 1,5 yıl peşlerinde koştum, bana çektirmediler. Şimdi ikinci karavanı yaptılar ve biz de böyle bir yolculuğa başladık.
Evet.
Evet.
Evet Aysun Hanım,
Karavana neden mi geçtik? <laughs> Karavan
nasıl ve neden oldu yani bu macera? Nasıl başladı?
her şey aslında Serkan'ın kamp hayatıyla başladı. Yani biz de evlendik ve Serkan beni kampla tanıştırdı.
Oo.
Onun daha öncesinde de vardı zaten. <laughs> Serkan vizyonumu açtı benim. <laughs> Serkan olmasa karavan yoktu. Ya hep bir karavan hayali vardı zaten de.
Süpersin. Çak.
<laughs> Ya onunla birlikte çadırla başladık işte. Sonra 2 kişilik çadırdı.
Evet.
Ona sığmadık. Büyük ayakta durabileceğimiz çadır dedik. O olmadı. Sonra tekrar 2 kişilik çadıra döndük.
Bir tane daha aldık.
<laughs> Yaranılmıyor bize yani.
Ha.
Sonra dedik ki artık bu karavanı yapalım. Karavanda hep hayalini kuruyorduk. Ama almaya cesaret edemiyorduk aracı nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz diye. Pandemiyle başladı aslında her şey.
Asıl sıkıntı karavanı kime yaptıracağız? Yani tamam bizim de elimizden geliyor da bazı şeyler.
O da vardı.
Yani bizi hep durduran, biz buna başlarsak nasıl başlayacağız?
Evet.
Onu da Halil abiyle işte bizim meşhur karavanımızı yapan Halil ustamız.
Evet, meşhur Halil ustamız. Onunla tanışacağız.
Videolarda çok gözüken, evet.
Tanışacağız, onunla da
<laughs>
Onunla
tanışacağız.
Aa vallahi zevk alır.
tanışacağız. Onunla bir program yapalım.
<laughs> Kesinlikle.
Yapalım. Türk Mobilya, buradan da reklamını yapalım. <laughs> Halil abi bunun için senden bir şey alacağız. <laughs>
Sponsorluk bedeli alacağız.
Ya öyle aslında bu işin temeli Şeyden geçiyor yani ne kadar el beceriniz olsa da bir güzel eli yatkın bir marangozdan geçiyor. O yüzden biz de ortak arkadaş vasıtasıyla onu bulduk. Çok şanslıyız ki Halil abiyle tanıştık.
Hı hı.
Çok yetenekli, hızlı, bir de vizyonlu.
Ve artık yapabiliriz dedik yani bu karavanı.
Hani ustaya dersin ya, ustacığım şuraya şöyle bir şey istiyorum dersin, o olmaz der ya. Bu tam tersine senin istediğin üstüne de bir şey ekliyor yani.
Evet.
<laughs> Halil abi öyle biri.
Aynen.
O yüzden
Bir kere denk geldi ya birisi. Anlattık anlattık gösterdik. Allah büyük ya, yaparız dedi.
Allah büyük dedi, yaparız dedi.
<laughs> Ya tamam dedik, yaparız ya.
Yani bu işin aslında başlamak önemli. O en büyük adımı arabayla attık.
Hmm.
Arabayla alınca evet yani
Ama işte o pandemi sürecinde de yeter artık dedik ya, başlayalım şu işe diye.
zaten hep aklımızın bir köşesinde vardı.
Evde kapalı kalınca.
Peki iyi ki yaptık diyor musunuz yoksa bu işten pişman mısınız arkadaş?
Kesinlikle iyi ki yaptık diyoruz. Çünkü ilk yaptığımız araçtan sonra o kadar hani gezince o kadar mutlu olduk ki yani biz bu işi hakikaten sevdiğimizi anladık. Hemen bunu, çünkü biz ilk arabayı yaparken şöyle düşündük. Biz bir tane yapalım.
Evet.
En azından bizim gezimize ve diğer aktivitelerimize uyum sağlayacak bir araç yapalım. Ondan sonra bakalım yapabiliyoruz mu yapamıyoruz mu diye.
Tecrübe de oldu.
Zaten ilk yaptığımız araçtan sonra bayağı bir ikinci arabaya.
Zaten çadırdan sonra o kadar lüks geliyor ki karavan şu anda bize.
Oo. <laughs> Ya şöyle bir şey, ben ev tanıtıyorum.
<chuckles> Hı hı.
Evler tabii bizim yani 100 metrekare, 110 metrekareye küçük diyoruz biz.
Hı hı.
Bir yaşam alanı yani 200-250 metrekare evet büyük
Evet.
Hı hı.
diyorsunuz. Tabii siz şimdi kaç metrekare bunun içi?
Bu araba 15 metreküp.
15 metreküp.
Evet, iç uzunluğu Aysun daha iyi biliyor. Ölçme işlerinde Aysun daha iyi.
3 <laughs> metreyle dolaşıyorum hep.
3 kaçtı Aysun? Eni 2, 1.85 miydi?
1.80'e düştü şu anda içleri de
Yani şu anda
Ha.
yapılınca.
1.80, şu anki hali 1.80 en 3,5 metre yani şoför arkasına kadar, koltuk arkasına kadar.
İçi de 3,5 civarı bir şey kaldı.
O da iki kişi için, hatta 2+1 için gayet ideal bir araç yaptığımızı düşünüyorum.
İçeride o kadar az duruyoruz ki aslında yani.
Evet.
Bütün
Aslında
Doğru.
yaşam alanımız burası, doğa şu anda.
karavan deyince
Doğa.
Aynen.
evet yani tamamen zaman geçirmekten ziyade dışarıdaki aktivitelerinizi destekleyen bir şey bence karavan. Sadece yatma zamanı giriyorsunuz. Bir de aynen
Daha lüks bir konaklama ve ihtiyaç giderme alanı olarak kullanıyoruz bir yerde.
gördüğünüz gibi her yer sizin oluyor o zaman arabayı çektiğinizde.
<chuckles>
Kesinlikle ya, şu anda Milli Park'tayız zaten.
Yani.
Evet.
Kuşadası'nın en güzel yerindeyiz. Ve ben sizi Instagram'dan da takip ediyorum.
Evet.
Sürekli doğadasınız maşallah.
Eyvallah. Ya çünkü bir de biraz da şey işi yani zaman yaratabiliyorsanız daha keyifli bir iş, işten ayrı kalan zamanda.
Hı hı.
O yüzden hani onun işi aynı anda böyle ayarlayabilirseniz tadından yenmiyor zaten.
Vallahi şimdi işte siz benim en büyük örneğim olacaksınız.
Evet.
Yani ben karavana çok meraklıyım. Evet, karavan hayatı istiyorum ama becerebilir miyim, yapabilir miyim? Benim kafamda çok büyük bir soru işareti. Şimdi hep beraber bu macerayı da göreceğiz.
Göreceğiz, göreceğiz.
Hemen şunu söylemek istiyorum ben. Öncelikle biz bunu Ev Avcısı Ruhu Olan Evler serisinde yayınlayacağız. Daha sonra da sizi Karavan Avcısı olan YouTube kanalımıza bekliyorum arkadaşlar. Evet, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın ama Karavan Avcısı'na.
Evet.
Evet, Karavan Avcısı'na abone olmayı unutmayın. Şimdi Serkan ya, konu az önce çok dağıldı.
Evet.
Yani hikayemiz şeydi. Siz bu işe nasıl başladınız ama hemen şeye girdik. Bu sefer yapım aşamasına girdik.
Konu çok ya, insan böyle şey oluyor böyle hemen
Doğru. Sen bayağı dolmuşsun.
Son 2 yılımız karavan yapmakla geçince.
<laughs> her yerden bir şey koymak istiyorsun.
<laughs> Aynen.
Tamam, bunların hepsini yapacağız
Bütün şeyimiz o.
Evet, ya
<chuckles>
arkadaşlar.
aslında 2000'li yılın başında diyelim daha çok ben haşır neşir oldum. Üniversiteye burada geldikten sonra Adnan Menderes Üniversitesi'ne.
Evet.
Bir de bizim öncümüz vardı, Uğur hocamız. <clears throat> Onun da yardımıyla biz bu kamp karavan işlerine, kamp işlerine daha doğrusu bir başladık. Yaklaşık Uğur hocamızla beraber bir 10 tane kamp yaptık. Hepsi farklı farklı yerlerde arkadaş gruplarıyla. Ben de o yürüyüşler de tabii buna dahil.
Yürüyüşler de tabii. Onlar da ekstra.
Böyle bayağı bir sardı bizi bu iş. Yani doğada olmak, yürümek, doğanın bir parçası olmak, sabah doğada uyanmak, akşam doğada zaman geçirmek derken müthiş bir şey olduğunu ve bize uyduğunu düşündük.
Abi daha güzeli var mı zaten ya?
İşte bu hobi diyelim buna. Bu hobiyi tabii hemen Aysun'la beraber, o da buna niyetli olunca adapte oldu.
Hemen adapte oldum.
Sanki daha o da bizle beraber yapıyormuş gibi.
Bekliyormuş öyle bir şeyi.
Bekliyormuş aslında.
Hayır, önceden de ben de yürüyüşlerim vardı ama hiç kamp tecrübem olmamıştı.
Evet, çok severdi. Kamp.
Serkan'la
Evet.
Evet.
başladı o da.
Tabii yürüyüş başka bir şey, kamp
Evet, aynen.
Bu iş zaten şey gibi, mafya gibi işin içine girdi mi çıkamıyorsunuz.
başka bir şey. Oo. <laughs>
<laughs> Öyle bir şey. Biz bunu ne yapalım? Çünkü insanoğlu belli şeyler yaptıktan sonra bir doyuma ulaşıyor.
Tabii.
O doyum farklı, artık ne yapabiliriz dönüyor iş. Biz de çadır, yürüyüş, işte doğada zaman geçirme derken büyük çadır, küçük çadır, işte şu tent olsun, güneş geçirmeyen olsun, işte su yağmur almayan olsun, 1+1 olsun derken artık baktık çadırda biz verebileceğimiz ve alabileceğimiz her şeyi almışız.
Büyük çadır, sonra tekrar küçük çadır. <chuckles> Şu tente olsun, şu masa olsun. <chuckles> Bitmiyor.
Hemen bunun bir üst seviyesine çıkalım dedik. Zaten aklımızda hep vardı da tabii hem maddi şeyler hem de diğer etkenler bunu uygulamamıza izin vermedi.
Evet.
Zamanı geldiğinde ki biz de öyle düşündük. Tabii burada da Aysun'un hakkını yemeyeyim, o daha istekliydi. Hadi artık geçelim, hadi tamam diye dedi.
Oo, çok güzel. Ama bu uyumluluk önemli zaten.
Kesinlikle.
Yani uyumlu olmasanız mümkün değil, olmaz.
Hı hı.
Kesinlikle. O yani bizim zaten kafa yapılarımız, hobilerimiz, zevklerimiz aynı ortak noktada buluşuyoruz. O yüzden böyle bir adımı attık. Adımı attıktan sonra ilk iş araba seçmeye geldi.
Evet.
Bu gibi konularda insan hep şey oluyor. Yani ne alırsanız alın hep böyle ya en iyisi olsun istiyorsunuz. O da bir kararsızlığa neden oluyor ama biz yine Aysun orada devreye girdi. <laughs> Sağ olsun. Biz dedi mütevazı bir şeyle başlayalım. Çünkü bir görelim dedi.
Evet.
Ondan sonra dedi şey yapalım. Hani oluyor mu olmuyor mu konusuna ondan sonra girelim dedi.
Ya şimdi burada ben hemen araya giriyorum.
Evet.
En önemli şeylerden bir tanesi bence senin az önce söylediğin. Ben işte Aysun'da ilk kursiyerlerimden fotoğraf
Hı hı.
Evet.
dersi, biz bu arada Aysun'la 8-10 yıl öncesinden,
10 kesin 2011.
Değil mi?
evet 2011'den beri tanışıyoruz.
<chuckles> 2011'den bu yana.
Siz evlenmezden
<chuckles>
Evet.
önce.
Aynen öyle.
<laughs> Doğru, doğru, doğru.
<laughs> Evet.
Şimdi oradaki hikaye de şudur. Herkes abi önce en iyisine sahip olmak
Evet.
Hı hı.
istiyor. Ya abi niye en iyisine sahip olmak istiyorsun?
Evet. Evet.
Sen bir başla. Belki karavan hayatını
Hı hı.
Evet.
yapamayacaksın.
Evet.
En uygun ya da senin ekonomik yapına en uygunu hangisi ise bence en doğru kararı orada vermişsiniz.
Orada
Yani başlamak. Bunun şekli, şemali, işlevselliği sonradan olur.
Hı hı.
Belki olmayacak, bitecek.
olmayacak. Evet, evet.
Ama olursa tabii ki onun üstüne çıkmaya çalışacaksınız.
Hı hı.
Yani benim burada demek istediğim kesinlikle bir yerden başlamak ve en iyisi diye düşünmemek.
Hı hı.
Aynen öyle. Ya zaten bütçenin dışına çıktığınızda da veya her şeyin en iyisini istediğinizde de bu sefer o iş şeye dönüyor. O işten zevk alacağınıza tam tersi sizi yıpratmaya başlıyor.
Evet, tabii o zaman bir anlamı kalmadı.
Yani hiçbir anlamı kalmıyor. Yani bu iş bir hobi, bir işte kafayı rahatlatma, doğada zaman geçirme, hani kendinize yatırım yapma gibi bir iş. Yani hep siz kendinizle olacaksınız bu işte.
Evet.
O yüzden hep bazı şeyleri de realist değerlendirmek lazım. O yüzden hep böyle tadında, hep üstüne koya koya gitmek lazım diye.
Evet.
Ve biz de işte bu konuda biz de zamanı geldiğinde mütevazı bir şekilde başladık.
Çok güzel.
Aldık. Böyle tabii biz de yaparken sadece biz düşündük değil de ister istemez bizim de takip ettiğimiz, baktığımız,
A,
Tabii canım,
araştırdığımız
tabii ders çalışır gibi
mutlaka.
binlerce video, binlerce video, işte Pinterest'ten çıkmamalar, Instagram, o bu derken
YouTube videoları izliyorduk. İzliyordum, başa sarıyorum, tekrar not alıyorum. Aynen öyle. A, zaten son bu 2 yıl öncesinin son bir de son 3 yılı var. Devamlı model kaydediyorduk.
model kaydetme, çizme, o böyle hep mesajlarla alışveriş.
Birbirimize yolluyoruz. De aynen, devamlı modeller gözümüzün önünde.
Böyle bir şey doğdu. Tabii insanlar bu kararı vermek de zor. Çünkü bu biraz da çok da olmasa belli bir maliyeti olan bir karar. Çünkü insanlara siz bugün gidip ben bir karavan yapmayı düşünüyorum dedim arkadaşa.
Tabii tabii tabii.
Niye dedi. Yani
Ne işin var senin karavanla <laughs> der gibi.
evet. Niye dedi? Ben durdum. Hani yani o an bir verecek bir cevap. Çünkü öyle bir tepkiyle karşılaşacağımı beklemiyorum. Niye dedi? Yani gezmek için dedim böyle. <laughs> Öyle kaldı. Yani hakikaten insanlar için uçuk gözüküyor ama bence hiç uçuk değil.
Hı hı.
Sadece değer verdiğiniz şeylerle değişkenlik gösteriyor bence o.
Ben hemen şunu sormak istiyorum. Şimdi ben çalışıyorum. Tabii işimiz var.
Hı hı.
Birçok tabii çalışıyor
Evet.
Hı hı.
Evet.
insanlar. Ben bunu acaba hem işimle hem de karavanı götürebilir miyim? Yani bu bir hobi mi olabilir yoksa bir yaşam tarzı mı olmalı?
Bence ikisi de oluyor.
Hı hı.
Evet.
Bu yani böyle bir ayırt etmek zor. Hem bu hobi hem bir yaşam tarzı. Yani hepsinin iç içe girdiği bir hal. Çünkü bu iş biraz da sabır işi. Eğer çok konforu seviyorsan, konforlu hayata alışmış isen, belli şeylerin ayağına gelmesine alıştıysan, her şeye hazır olsun istiyorsan bu
Evet.
Minimal yaşamakta zorlanıyorsan <chuckles> biraz zor.
biraz evet, minimal yaşamak, biraz daha ferah bir alan istiyorsan.
Evet.
Çünkü insanlar bugün başka bir yere gittiğinde yattıkları yeri yadırgıyorlar. O yüzden biraz şey bu, hani kişiye göre değişen, zevke göre değişen.
Evet. Evet.
O yüzden hem bir yaşam tarzı, hem bir hobi, hem bir günlük aktivite şeklinde birçok şeyle değerlendirebiliriz. Bu benim fikrim. Ha, bana sorarsan bu kişisel fikrim, benim hobim. Hani bir yaşam tarzı
Evet, biz evi boşaltıp karavana geçemeyiz mesela.
gibi değil.
Evet.
Çünkü alıyoruz Aysun'la.
Çünkü biz ev yaşantısını da çok seviyoruz yani.
Evet, şöyle düşünelim.
<chuckles> Evet, aynen.
Alıyoruz 2 gün, 3 günde geliyoruz. Evde duşumuzu alıyoruz, işte çamaşırlarımızı yıkıyoruz. Neyse işte rahatlıyoruz. Ama öbür türlü uzun vadede biraz bıkkınlığa neden olabilir.
Hı hı.
Ama buna yatkınlar da var.
Evet.
Tabii.
O yüzden dediğim gibi.
Tamam, o zaman bunu ikiye böleceğiz. Biz şimdi hobi gibi düşünelim. Ben kendimi de öyle
Aynen, bizim hobimiz. <chuckles>
Evet.
adapte etmeye çalışayım da ben de korkmayayım öyle birden.
<laughs> Hobi bence yani.
Evet.
Bana sorarsan benimki hobi. Aysun da muhtemelen öyle
Hı hı. Hı hı.
Evet, işte hafta sonları ayda 2 kere 3
düşünüyor. Evet.
Aynen.
kere gezip
Bazen
Aynen.
dolaşabileceğiniz, kafanızı dağıtabileceğiniz.
tabii ailelerle sevdiklerinizle oturuyorsun. İşte bu şu an yaptığımız gibi oturuyoruz.
Aynen ya, yani abi.
Çay, kahve.
Pikniğe geldiğimizde bile nasıl bir lüks yaşattı şu
Evet.
Şundan
anda bize.
Evet.
kesinlikle ya, ne güzel buzdolabından malzemeler geliyor.
<chuckles> Evet.
Tabii çayım.
Çayımızı kahvemizi istediğimiz gibi.
Aynen öyle. Bulaşıklar eve kalmadı, burada hallettik.
Tuvalet, tuvalet
Tuvalet yanımızda taşıyoruz tuvaleti.
Tuvalet.
yanımızda.
İşte bu.
<chuckles> En önemlisi.
Doğru.
Müzik,
Tabii tabii.
<chuckles>
işte telefonumuzun şarjı mı bitti? Hemen hazır elektriğimiz.
Evet, elektrik olayı, buzdolabı.
Hiçbir
Doğru.
Yani gerçekten
sıkıntımız yok.
Şu anda çok lüks.
büyük bir lüks.
<laughs>
<laughs>
Kesinlikle çok lüks.
Evet, bir önceki arabaya göre bu bayağı bir lüks oldu
<chuckles>
Öyle mi?
yani. Evet.
Tamam. Onu bir sonraki programda inşallah
Evet.
Evet.
tanıtacağız.
Hani konuştuk karavan, niye bu karavan işine girdik diye de aslında hakikaten önemli olan karavanla gezmek tabii ki önemli ama bir de karavanla gittiğimiz yerleri keşfetmek. Yani işte gittiğimizde sadece karavanın içinde durmak, yemek yemek, oturmak, dinlenmek vesaire.
İşte bu.
İlla ki onlar da çok güzel ama onlar da bir yere kadar. Onu böyle süslemek lazım gezdiğiniz zaman. Genellikle Aysun'la biz de böyle rota falan nereye gitsek diye aramızda konuştuğumuzda yoldan ziyade gittiğimiz yerde ne yapacağız? Orada nelere gidebiliriz, neyi keşfedebiliriz? Ama bizim de şöyle bir rahatsızlığımız var ikimizin. Bundan da sıyrılamadık. Gittiğimiz yere bir daha gidiyoruz. Bir daha gidiyoruz. Bir daha gidiyoruz. Mesela şu an hani bulunduğumuz yer bile belki <clears throat> yani orası bizim artık işte
Ama milli park alışkanlık yapıyor. Yani buraya bir kez gidip bırakamazsın burayı.
Milli park kesinlikle vazgeçilmez bir yer.
evet. Herkes için öyle ama bizim için hakikaten çok önemli. Çoğu zaman gelip burada böyle bir hani sabah kahvaltı yaparken de konuştuk ya, bir simit, bir çay, bir peynir bile yeterli oluyor burası için yani onun dışında bir insan bir şey aramıyor.
Hı hı.
Burası zaten bizim devamlı geldiğimiz işte doğasıyla, Bayağı ön planda olan bir yer.
Ya zaten az önce sen bana dedin ya keşfetmek falan, orada ben bittim yani.
Evet.
Hani <laughs> evet, karavanla yolculuk yapmak ayrı bir şey ama o gittiğin noktada, park ettiğin noktada bir şeyleri keşfetmek, yeni yerler keşfetmek daha doğrusu.
Kesinlikle. Yani mesela şu an yürüdüğümüz yolu bile bazen arkadaşlarla konuştuğumuzda böyle bir yer var mı diyor gittiğin yerde. Yani insanlar aslında gittikleri yerde hep olduğu yerde kalıyor. Yani biraz çevreye böyle bir şey yapmak lazım, gözlemlemek lazım.
Biraz yürümeye üşenen bir toplumuz maalesef.
Burada <laughs>
Hemen sandalyeyi açıp oturacağız orada.
O zaman onları yürümeye teşvik edeceğiz biz.
<chuckles> Kesinlikle,
Yeni yerler keşfedeceğiz,
Tabii tabii. Aynen.
kesinlikle yani.
gideceğiz.
<laughs>
Biz gezeceğiz, özenecekler ve gelecekler, onlar da yürüyecekler.
Aynen. Biz arabayla yolda giderken de çok duruyoruz zaten. Orada bir şey görüyoruz, hadi şurada duralım.
Hı hı.
Geçen su kemerleri gördük, orada durduk ve daha sonra Polyon muydu adı, öyle bir şeydi.
Evet. Çamlık'la Selçuk arasında yine bir su kemeri vardı.
Daha sonra oraya gidelim, orada yürüyüş yapalım dedik. Hani yolda giderken bile kendimize sonraki aktiviteye
Hı.
Ya şimdi şey aklıma geldi de bu rotaları kaydediyor musunuz ya?
çıkarabiliyoruz öyle.
Vallahi Aysun bir uygulama var Wikiloc diye.
Yani evet.
Oradan kaydediyorduk bir ara ama son zamanlarda yapmadık aslında.
Ha. Bence onları kaydedip o rotaları da aslında şeylere vermek lazım, izleyicilerimize.
Aynen. Kesinlikle.
Serkan, sen zaten rehbersin.
Evet, aynı zamanda.
Bu milli parkla değil de ya da bu yürüdüğümüz yolla ilgili söyleyebileceğim birkaç bir şey var mı?
Burası Kavaklıburun'dan sonra başlıyor. Yaklaşık birkaç kilometre olması lazım değil mi Aysun?
Birkaç kilometre sürüyor, aynen.
Yani 2 ya da 3 kilometre olması lazım.
Evet.
Bir botanik yolu. Yani burada bulunan bitkilerin açıklamalarıyla beraber yer aldığı bir yol.
Aha.
Yürüdüğünüz zaman zaten göreceksiniz. Hemen arkamızda da kaldı. Yine yol üstünde de göreceğiz. Belli bitkilerin açıklamaları mevcut. İşte bunların arasında defne var, keçi boynuzu var, ıhlamur ağacı var. Zaten burası bildiğiniz gibi milli park. 800'ün üzerinde bitki var burada. Yaklaşık bir 30 tanesi de şey olması lazım. Endemik, yani sadece buraya özgü olan bitkiler burada mevcut. Zaten flora ve fauna yönünden gayet zengin bir alan.
Zengin bir yer. Doğru.
Özellikle denize bakan tarafı daha yeşil.
Doruk bak.
İşte, evet, bu keçi boynuzunun hemen orada, evet, oldu.
Alabiliriz dediğimiz tabelalardan bir tanesi burada, özellikleri yazıyor.
Hı hı. Zaten birkaç tane böyle yere de düşmüş oluyor şey zamanı.
O zaman gelip keçi boynuzu yeriz biz.
Evet.
<laughs> Ya defne dedin de az önce.
<laughs>
Abi defneleri de toplayalım onları.
Evet.
Yani evet.
Balık yaparken, et
Şöyle güzel
<chuckles> Bir dahaki
yaparken.
bir steak falan yaparken orada <laughs> gayet
yemekle buluşmamızda. <chuckles>
Ya Evet, program kendiliğinden gelecek galiba.
güzel olur.
Şey yapalım ya, yemek programına biraz
Evet. Olabilir.
Gerçekten bir yemek mi gurme modu.
çevirelim böyle.
Arabada her şey hazır ya. Geri geri yanaşalım şuraya. <laughs>
Tamam.
Ya zaten bizim karavanda en büyük yeri buzdolabı kaplıyor.
Hadi ya.
<laughs> Aynen, yani buzdolabı yüzünden tezgahı da büyük tutmak zorunda kaldık.
Doğru. Mesela çoğu insan, biz dikkat ediyoruz, gayet masumane bir dolapları var. Yani diyor ki ya ben buna bir iki yumurta, küçük bir yoğurt vesaire. Biz böyle yani
Biz en büyük mini buzdolabından aldık. Hani büyük boy tabii istemedik. O kadar da değil ama.
normalde 60 litre karavanların 60 işte hafif belki biraz daha yüksek.
Hı hı.
Bizimki 140 litre.
Yani en büyük tezgah altı bu
Oo.
Yani
İki katından fazla.
ne isteriz?
fazla.
Hepsi yemek yemek.
<chuckles> Bizim önceki arabamız da öyleydi. Mesela şeydi, gayet böyle büyük bir alan sadece mutfak tezgahıydı. Neden dediler? Biz dedik işte yemek yemek için hani.
Siz karavan değil mutfak yapmışsınız dediler zaten ama ne yapalım?
<chuckles>
<laughs>
Ben bu arada seyircilerden, izleyicilerimizden de bir şey isteyeceğim. Bu YouTube kanalımızın içinde belki özel istedikleri bir şey olur. Yemek bölümü, gezi bölümü, yürüyüş bölümü, bunların
Hı hı.
Evet, ne yapalım?
hepsi aslında sizin de benim de yaptığım şeyler.
Evet, evet.
Hı hı.
Evet, ne yapalım diye bir önerme olabilir. Aslında böyle ilkbahar ve sonbahar ayları daha böyle burayı keşfetmek için uygun.
Doğru.
Çünkü kalabalık daha çok yazın oluyor burada. O yüzden en güzel aylar aslında şu an içinde bulunduğumuz aylar. İşte planlı olmuyor ya. Mesela işte kahvaltı yaptık. Aklımızdan ne geçiyorsa, o an canımız ne istediyse onu yapıyoruz. Mesela çıktık geldik buraya. Aysun dedi hadi Botanik Park'ı gezelim mesela.
Hı hı.
Evet.
Bir geldik buraya. İşte karavan deyince de hiç plan yapılmıyor aslında. Bir her ne kadar önümüze haritayı koysak, şey yapsak da şunu yapalım, buraya gider, bunu yaparız desek de gittiğiniz yerde, bulunduğunuz yerde arabanın kontağını kapattığınız an plan değişiyor. Başka bir şey oluyor. Hani o yüzden plan da pek uymuyor böyle şey, bu şey.
Evet, plansız
Doğaçlama daha güzel oluyor.
Hı hı.
Evet.
şeyler içinde daha güzel oluyor. Benim sevdiğim yanları da aslında o, çünkü keşfetmekten bahsettiğimizde zaten bilmediğim bir yer olmalı.
Evet.
Hı hı.
Evet.
Doğaçlama gidip en lezzetli kısmı bence orası zaten.
Evet. Kesinlikle öyle.
Zaten evimiz de biz de dolaştığı için yorulunca eve gidip dinleniyoruz.
<laughs> Sorun yok.
<laughs> Sonra tekrar çıkıyoruz.
Şöyle özetlersek aslında çıkış noktası dedik. İşte bir geçiş oldu çadırdan karavana. Ondan sonra işte içini nasıl yaparız dedik. Onu yaptık. Hal artık şeye geliyor. Bitti, ne yapalıma. Bittikten sonra da artık gerisi plansız programsız bir işe. Yani böyle artık sizin şeyinize kalmış, beklentinize, isteklerinize kalmış bir şey. Yani karavanım oldu diye hiçbir zaman planlı yaşayacağım diye düşünmesin kimse bence. Tam tersine akışına bırakacaksın her şeyi.
Hı hı. Tamam. Akışına bırakıyoruz.
Evet.
Biz yürümeye devam edelim.
Buradan aynen yürümeye devam edelim.
O güzel doğayı bulmuşken kaçırmayalım.
Evet.
Peki bir sonraki programda ne yapacağız?
Bir sonrakinde artık Karavanımızı bir tanıyalım bence.
Aynen. Neden karavan olduğunu anlattık şimdi.
Tamam.
Neden karavan tercih ettiğimizi.
Evet.
Evet.
Şimdi karavanımızı tanıtıp neden o tarz bir karavan yaptığımızı anlatalım.
Bir tanıyalım.
Tamam.
<laughs>
Peki. Bir sonraki programda o zaman karavanımızı tanıyoruz.
Hadi bakalım.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.